Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda arkadaşlar savaş açıyorum. Videoda videova savaş açacağım arkadaşlar. Yeneceğim onu bugün videoda arkadaşlar. Hiçbir şeyim <laughs> full değil. Hiçbir şeyim full değil. Videova meydan okuyorum ya. Korkusuz Caner diye buna derler işte. Hiçbir şeyim full değil arkadaşlar. Zırhımı yeni aldım. Miğferimi yeni aldım. Silahım, silahım, silahımı birkaç silahımı birkaç hafta önce aldım. Ve sadece bir kez yükselttim. O yüzden videoda <laughs> çok güçlüyüm bence şu anda. Videoda alıyorum o yüzden. Oyun da bir açılmak bilmedi ya. Hadi sene arkadaşım. Akşam oldu. Bir dakika geçti, bu hala açmadı. Heh. Açtı ya. Sonunda. Arkadaşlar bir şey, miğferi yükselteceğim. Aa, yükseltemiyormuşum. Hadi videova dalalım. Biz çok zekiyiz. O yüzden videova dalalım hadi. Allah. Arkadaşlar birkaç kere denedim. İki kez, iki üç kez üç iki yenildim ya. Kafadan çok fena vuruyor Widow. Allah. Vurma. Al sana. Tam headshot. Arkadaşlar Widow'un bir saldırısı var. Bir tane gücü var arkadaşlar. Bir kere yelpaze kafama geldi. Bütün canını fullledi. Onu kullanmasını istemiyorum yani. Tamam. İlk turu aldık arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Widow seni bu halimle yeneceğim. Hiç yükseltmediğim zırhım, miğferim. Bir de sadece bir kez yükselttiğim silahımla yeneceğim seni. Arkadaşlar ben bu silahı üç... Nereden nereye geçti o? Arkadaşlar ben bu silaha üç milyon verdim. üç milyon yüz bin verdim. Zırhı üç milyon sekiz yüz bin verdim. Miğfere de iki milyonlarda para verdim ya. Oyun parası. Söylemek isterim. Jeton verdim. Aha.
İkinci turu o aldı. Üçüncü tur. Hadi round üç. Başarabiliriz. Allah! Allah Allah Allah. Aha aha aha, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yavaş. Aha, içimden geçti. <laughs> Arkadaşlar içimden geçti resmen. Hadi. Hadi Widow. Aha. Aha vuruyor. Vuruyor. Aha gittim. Gittim. Ben bu kadar az can ve de yumrukla alamam ben bunu ya. Gittim. Olsun. Biz tekrar savaşacak güçteyiz. Bizim kadar güçlü kimse var mı? Arkadaşlar sürekli bosslara meydan <laughs> okuyorum Shadow Fight videolarımda. Bu ne? Aha kafasına geçirdim. Tamam hadi. Kafasına bir daha. Tamam. Arkadaşlar yine o kırmızı şey çıktı, canını fulledi. Uf. Arkadaşlar Widow çok güçlü ya. Arkadaşlar ben bir ara bu videola ben bu ara bu videola dövüşürken arkadaşlar Crazy Style'e ulaştım ya. Ve hal ve ondan sonra o kırmızı şeyi bastı. Öldürdü beni. Yumrukla mı daldım falan demeyin. Bu silahlarla daldım. Şu an daldığım şekilde daldım. Üh. Tamam kafasına vurduk.
Tamam. Hadi. Oh. Arkadaşlar şuradan şuraya uçtum. Üçüncü tur. Hadi bir bir beraber gidiyoruz. Arkadaşlar bu turu alırsak çok büyük bir avantaj elde ederiz. Ama yani bu video genelde üçüncü turda alır beni. Birkaç kez iki bir yapmışlığım var ama en sonunda o üç ikiye çeviriyor. Al işte. Yine şok attı. Arkadaşlar benim bu kadar az canım varken bir de şok atmışken adamın da bu kadar çok canı verirken ben bunu nasıl yeneceğim? Agresif stile ulaştım. Aha, başarıyorum sanırım. Video bu yumruklarla dövüyorum. Üh. Çok az kaldı canım. Allah. Soldurun. Aha. O neydi? Buz kristali attı bana. U u u u. Arkadaşlar ben yumrukla bu kadar canlı götürdüysem ne mutlu bana. Arkadaşlar dövüyorum yalnız. Yumrukla videomu dövüyorum. Oley. Hadi. Hadi. Hadi bir iki başarabilirim. Kendim için bir iki başarabilirim. Hadi. Gel bakalım. Ah be, vurdu arkadaşlar ya. Ama ya çok canını götürdüm. Yumrukla bir milyon kere vurdum arkadaşlar. Hadi. Allah. Ne yapıyorsun? Yavaş kardeşim. Yavaş. Eminönü'nde bu kadar zaman geçmedi. Eminönü'nde. Ya gözümüz yollarda kaldı videocuğum. Nereye gittin? Arkama geçmiş. Arkama geçmiş arkadaşlar. Arkama geçmiş. Videonun kısmını <laughs> kesebiliriz.
Hadi. Al. Allah. Ne oldu? Hadi şöyle bacağından vuralım. Şimdi böyle uçalım üstüne, uçalım. Aa, kafasına geldi. Arkadaşlar ben bu videoyu böyle yeneceksem Allah bilir tutulmadan nasıl yenerim. Titan seviyesinde anca meydan okurum silahları için videoma, bu ne? Arkadaşlar ben şovuna geçtikten sonra onu hiçbir zaman silmem ya. Tamam, vurdum öyle. Tamam, güzel. Hadi vur. Altından vuralım. Evet. bir sıfır öne geçtik. Evet, kazanabileceğimi düşünüyorum. Bir ümit var içimde. Ama o ümit kısa sürdü arkadaşlar. Allah. Ne yapayım? Allah. Aha. Aha, nereden nereye geçti? Nereden nereye geçti? Arkadaşlar şu videonun ışınlanma olayını hiç sevmiyorum. Aha, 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 ne yapıyor? Arkadaşlar şu arkama ışınlanıyor ya, çok sinirim bozuluyor ona ya. Önceden hiç yapmıyordu. Bir tur yendikten sonra her zaman yapmaya başlıyor.
Hadi. Hadi iki bir. Yaptım be. Yaptım arkadaşlar. iki bir yaptım. Kazanırsam videomu geçiyorum. Korkusuz Caner. Hadi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Arkadaşlar ya. iki iki oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Hadi. Hadi bismillah. Bunu başaracağız. Arkadaşlar yapabileceğimi düşünüyorum. Ama nasip kısmet yani. Hadi. Vurdum kafasına. Vuramamışım. Hı, tamam düşürdüm onu. Şöyle. Aha, aha vurdum. Hayır. Arkadaşlar son tur çok çekişmeli geçiyor. Ve şu anda ben daha şanslı konumdayım. Arkadaşlar, arkadaşlar ışınlanamadı. Çok çekişmeli geçiyor. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Allah çok çekişmeliydi tabii ya. Şu anda canım çok az arkadaşlar. Bir vursun, bir vursun kaybederim. Hadi. Arkadaşlar çok dikkatli olmam lazım ama sürekli cam basıyor. Işınlanıyor falan. Çok dikkatli. Hadi. Ya üç iki arkadaşlar. Ya üç iki ya üç iki. Yine üç iki yenildim. Arkadaşlar şu bosslar beni üç iki yenince sinirim bozuluyor. Yine video. Aha, aha kafama vurdu. Kafama vurdu. İçimden geçti. İçimden geçti. Aha.
Aa, arkadaşlar ya çok güçlü bu video. Yenmesi çok zor. Aranızda video yeni varsa video yenen yorumlara yazsın arkadaşlar. Bence yoktur. Çünkü yenilmiyor. Ne kadar denediğimi gördünüz yani siz de. Kafasında miğfer yok. Kafasına vuruyorum. İşlemiyor. Ah be! Arkadaşlar çok az canını bırakıyorum. Bana tek atıyorlar. Çok sinirim bozuldu. Hadi. Senden hıncımı alacağım video. Üh, üh. Enerjilerimiz bitene kadar dövüşeceğim seninle. Yani sonsuza kadar. Allah. <clears throat> Ve bir gün seni yeneceğim video. Seni yeneceğim. Önceki tur üç iki kaybetmiş olabilirim. Ama inşallah bu tur sen üç iki kaybedeceksin. Agresif stile gelmişim bile. Aha. Arkadaşlar çok fena vuruyor. Şöyle suplex attım. Hayır hayır. üç sıfır yenilemem. Yerde kaldı. Tamam. iki bir. Bu sefer o önde. Arkadaşlar o iki sıfırdan sürekli üç ikiye çeviriyor. Ben de başaracağım. Şimdi sen iki sıfırdan iki bir oldu. Şimdi iki iki olması gerekiyor kardeşim. Saat böyle işliyor hadi. Hadi kardeşim. Kaynak yapma lütfen. Bak bir on regine geçmem lazım hadi. Ah! Ya büyü atmasınlar ya. Büyü atmasınlar. Çok sinirim. Büyü atmasınlar arkadaşlar. Böyle büyü atınca arkadaşlar büyü tutup kafalarına atasım <laughs> geliyor. Çünkü bossların büyüleri hep tek atıyor yani. Engelleyemiyorsun. Aha kafalarına vurdum. Yok artık. Tek attılar.
Arkadaşlar bu videoda dövüşürken size tavsiyem, ilk turu kaybederseniz geçmiş olsun. Videoda eğer dövüşeniniz varsa ona bir tavsiyem var. İlk turu kaybedersen geçmiş olsun kardeşim. Hadi. Arkadaşlar yirmi dakikaya geliyor resmen. Hadi kafasına. Evet çok iyi. Şimdi şöyle vuralım. Böyle vur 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 vur. Güzel. Tamam. Aha. Aha arkadaşlar vuruyor ya. Vurma. Arkadaşlar onun da canı bitti. Hile var ya arkadaşlar. Onun da canı bitti ama. Hile var. Arkadaşlar gördünüz yani onun da canı bitti benim de. Niye o kazanmak zorunda ki? Zaten o hemen telafi eder. Ben edemem. Hadi. Hadi. Uf, ya diyorsunuz arkadaşlar. Videomu yeneniniz varsa yorumlara yazsın. Hı, yine saldırıyorum. Başka bir silah kullanmayı dene. yedi sekiz tur ard arda aynı silah. Aynı şekilde tekrar deneye basınca tabii ki de başka bir silah kullanmayı dene diyor ya. En güçlüsü, en güçlüleri bu. Aha, aha. Yine altından geçtim. Yine altından geçtim. Aha, aha. Yapma kardeşim. Acı bana.
Hadi. Başaracağım. Aha, tamam, vurdum kafasına kafasına. Aha. Vurdum. Yıldırımı da attım. Tamam, bir bir. Hadi iki bir yapabilirim belki. Hadi. Aha, iki bir. Evet arkadaşlar, iki bir yaptım. Hadi üç bir yapabilirim. Başarabilirim arkadaşlar. Bunu yapabilirim. Bunu başarabilirim arkadaşlar. İnşallah başarırım. Aha, çok fena vurdu.
Aha iki iki oldu. Arkadaşlar kazanmam gerek. Dua da ettim şöyle. Allah. Ne yapıyorsun? Yavaş. Yok artık. Tek attı. Ya yok artık ama. Arkadaşlar yarım saate gidiyor yine ya. Yarım saate yine gidiyor. Ne bitmek bilmez enerji varmış bir. <laughs> Sınırsız enerji de almadım. Ne oluyor ya? Aha. Hadi. Hadi kafasına vurdum. Arkadaşlar Widow belki başka silah kullansa performansı düşebilir. Keşke başka silah kullansa. Yelpaze kullanıyor. Yelpazelerini de kullanıyor yani. İyi kullanıyor. Ben de çekiçlerimi iyi kullanayım o zaman. Hı, hı. Aha bir sıfır. Yarım saate gidecek. Gidecek yani çok belli. Arkadaşlar pes etmiyorum, bu ne? Yarım saat olmuş ya. Neredeyse olmuş yani videonun süresi. Neredeyse yarım saate geçecek. Bunu izleme arkadaşlar, bunu izlemeyen varsa şaşırmayın yani, yarım saatlik videoyu kimse izlemez zaten. Benim gibi böyle seksen dokuz seksen sekiz abone civarı giden bir kanal.
Allah, iki bir oldu arkadaşlar, iki bir oldu ya. üç bir bitecek. Eminim üç bir bitecek. Arkadaşlar bu turda da yenilirsem videoyu bitireceğim. Bayağı bir uzadı çünkü. Hadi. Hadi. Hadi Widow. Hadi Widow. Arkadaşlar videom burada bitti. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Son bir şey yapacağım. Enerjime bakayım. Sıfır olmuş. Arkadaşlar ben şimdi miğferimi yükselteceğim. Son bir tur Widow'la savaşacağım. Eğer onda da yenilirsem. Ay, yükseltemiyorum. Demek ki videom burada bitti arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar yarım saatlik videoyu kimsenin like atacağını düşünmüyorum ama üç like istiyorum videoya devamı için. üç like gelirse devamı gelecek. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bizim gibi küçük kanallar için üç like çok fazla.